Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Her günkü gibi bugün de yemek yapacağız. Hep birlikte. Ne yapacağım? Karnabahar yapacağım. Bir de bulgur pilavı inşallah. Böyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek soğanımı doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi karnabaharım var. Bir adet patatesim var. Şöyle sarımsağım var. Sarımsağımı doğramayacağım. Zaten piştiğinde eriyor. Şöyle çekelim. Evet. Şöyle patatesimi de kesiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bunu alalım. Böyle. Buraya tenceremizi bırakıyoruz. Şöyle soğan, sarımsak, patates. Şöyle döküyoruz arkadaşlar tencerenin içerisine. Şöyle yağımı döktüm. Evet. Şöyle salçamı koyuyorum. Şöyle. Soğanlarımı biraz kavuruyorum. Şimdi karnabaharlarımı koyuyorum. Onlarla da öyle bir kavuruyorum. Karnabaharlarımı güzel yıkadım. Temizledim. Böyle.
Evet. Şöyle alt üst çeviriyoruz. Dışarı düşürmeden tabii ki. Dışarıya taşırmadan. Şöyle. Tamamdır. Tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir kaşık tuz ilave ediyorum. Bir de şöyle kimyon falan şöyle şöyle suyumu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Bütün malzemelerini koyduktan sonra şöyle kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bulgur pilavımızı içine domates sosu, soğan, biber, sarımsak ilave ettik. Şöyle pişirmeye devam ediyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Evet. Onlar pişerken şöyle iyi bir kavuralım. İçerisine neler koyacağız baharatlarımızı? Kekik, nane, kimyon. Böyle arkadaşlar. Şöyle şöyle bir karıştıralım. Bulgurumuzu ilave ediyoruz şimdi. Güzel pişti. Yani kavruldu daha doğrusu. Pişme derken bulgurla birlikte pişecek.
Şöyle sıyıralım güzelce. Ziyan yok. Ziyan etmek yok arkadaşlar. Şöyle kalan bulgurumuzu da ilave ettik. Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Sosumuzla bulgurumuzu. Bulgurla da biraz kavuruyoruz. Biberi, domatesi, domates salçasıyla. Burada da karnabaharım pişmeye devam ediyor. Evet, şurada sıcak suyum var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak suyumu ilave ettim. Şöyle güzel bir karıştırıyorum. Şöyle tuz attım mı hatırlamıyorum. Tuzuna bakalım. Şöyle bir kaşık dolusu daha tuz atıyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle karıştırıyoruz. Orta kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bulgur pilavım, karnabaharım pişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıcak sıcak arkadaşlar, daha yeni pişti. Şöyle bulgur pilavı, acı biber, yoğurt, karnabahar ve dünkü yaptığım kızılcık kompostosu arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tarif. Yani akşam ne yapacağım diye düşünenler için de güzel bir tarif oldu. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulgurum böyle tane tane oldu. Ve karnabaharım da hiç dağılmadan pişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Reklamları ve videoları sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın arkadaşlar.